Üniversite adayları merhaba. Şehir Rehberi'nde konuklarımla birlikte gelecek planlarınıza rehberlik etmeye devam ediyoruz. Şehir Rehberi'nin bu bölümünde Sosyoloji bölümünü ele alıyoruz. Konuğumuz Doçent Doktor Eda Yücesoy. Siz de sosyoloji bölümüyle ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız Şehir Rehberi'nin bu bölümünü kaçırmayın diyoruz ve başlıyoruz. Hocam, Şehir Rehberi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam, öncelikle sosyoloji bölümü hangi alanlarla ilgilenir?
Teori ve yöntem bilgisiyle toplumu çeşitli yönleriyle araştırmayı, aktörleri, süreçleri, olguları anlamayı amaçlayan bir disiplindir.
Peki hocam, sosyoloji bölümü neden İstanbul Şehir Üniversitesi'nde tercih edilmelidir?
İstanbul Şehir Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyeleri farklı disiplinlerden gelen ve sosyoloji çatısı altında birleşen bir bölüm. Öğretim üyelerinin çeşitli ilgi alanları var, çeşitli çalışma alanları var. Bunlar hem klasik sosyoloji bölümü derslerinin yanı sıra uzmanlaşmış çeşitli alanlarda uzmanlaşmış dersler vermemizi sağlıyor. Toplumsal hareketler, şehir sosyolojisi, sosyal eşitsizlikler, sınıf farklılıkları, göç, toplumsal cinsiyet ve siyaset sosyolojisi gibi çeşitli alanlarda uzmanlaşmış dersler alabilir öğrenciler.
Peki hocam, sosyoloji bölümü mezunları nerelerde çalışabilir?
Sosyoloji bölümü mezunları kamu kurumlarında çalışabilirler. Aynı zamanda özel sektörde de çeşitli imkanlar mevcut. Bu ikisinin yanı sıra çeşitli sivil toplum kuruluşları ve sosyal hizmet kuruluşlarında görev alabilirler. Aynı zamanda akademik çalışmalarda yer alabilirler. Sosyoloji bölümü teorik ve yöntem bilgisini birleştirmesinden dolayı hem pratik hem de kuramsal olarak çeşitli çalışmalarda görev alabilirler.
Öğrencilere iş ve staj konusunda ne gibi destekler sağlanıyor?
Sosyoloji bölümü öğrencileri öğrenim hayatları boyunca akademik olarak danışmanlık hizmeti alıyorlar. Her bir hocanın aktif akademik danışmanlık hizmeti var. Aynı şekilde eğer staj yapmak isterlerse, ki bir staj dersimiz var, bu staj kapsamında da kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları ve özel sektörde çeşitli bağlantılarla biz bu stajlarda öğrencilere yardımcı oluyoruz.
Evet sevgili adaylarımız, Şehir Rehberi'nin bu bölümünde sosyoloji bölümünü Doçent Doktor Eda Yücesoy ile birlikte ele aldık. Bölümlerle ilgili daha detaylı bilgi almak için web sitemizi takip edebilirsiniz. Yeni bir şehir rehberinde görüşmek üzere, hoşça kalın.